Evet, kıymetli meclis üyeleri, değerli misafirler, siyasi partilerimizin çok kıymetli temsilcileri, Şubat ayı meclisimize hoş geldiniz diyorum ben de. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Kendi gündemime geçmeden önce Şubat ayı içerisindeki birkaç önemli güne değinmek istiyorum. Öncelikle bugün hepinizin bildiği gibi Berat Kandili. Berat Kandilinizi tebrik ediyorum. Yine 6 Şubat depremlerinin yıl dönümü, maalesef çok büyük bir deprem geçirdik 6 Şubat tarihinde. Depremin yaraları bir şekilde sarılıyor ama giden canlarımız hiçbir şekilde geri gelmez en nihayetinde. Dolayısıyla ben bir daha Allah memleketimize, dünyadaki bütün insanlık için de aynı temennide bulunmak istiyorum. Böyle afetler göstermesin diye temenni ediyorum. 14 Şubat hepinizin bildiği gibi Sevgililer Günü olarak kabul edilse de her şeyin özünde sevgi olması sebebiyle Sevgi Günü adı altında ben de bugünü tebrik ediyorum, kutlamak istiyorum. Yine 19 Şubat'ta mübarek Ramazan ayının başlangıcı var biliyorsunuz. Şimdiden Ramazanımız mübarek olsun. Ramazan ayı münasebetiyle mutlaka bir araya geleceğiz diye düşünüyorum. Şimdiden tebrik ediyorum Ramazanınızı. Yine 28 Şubat'ın yıl dönümüyle alakalı, gerçi Perşembe günü arkadaşımız konuşacak ama ben demokrasimize yapılan her türlü müdahalenin, her türlü eylemin en azından ülkemiz adına olan kısmını söyleyeyim, bizim demokrasi tarihimize yakışmadığını belirtiyorum. Dolayısıyla ülkemizde bir daha darbe ve darbe söylentilerinin asla olmamasını temenni ediyorum. Şiddetle kınadığımızda belirtmek istiyorum arkadaşlar. Önemli günlerden sonra Çekmeköy gündemiyle alakalı birkaç konuya geçeceğim ama öncelikle biraz önce Meclis üyemiz Semih Kember tarafından bir önerge verildi. Ben geçmiş dönemde de önergelerin hiç reddedildiğini hatırlamıyorum. Çünkü önergeler meclis üyelerinin soru sorma amacı, bilgi alma amacıyla soru sordukları yasal bir hakkı. Bu noktada geçmiş dönemde de dahil olmak üzere hiçbir önergenin reddedildiğini görmedim. Neden? Böyle bir usul vardır, böyle bir teamül vardır. Önergeye başkanlık makamı cevap verir veya vermez ki bazı önergelere cevap verilmiyor. Dolayısıyla önerge başkanlık makamına havale edilir. Belediye başkanı buna cevap verir veya vermez. O onun takdiridir. Ama şimdi burada çok yakışıksız bir ifade kullanıldı. Dedi ki, İşte bunlar dedikodu, dedikoduları buraya getirmenizi kınıyoruz dedi Gülali abi. Şimdi dedikoduyla bizim işimiz yok. Öncelikle onu belirtmek istiyorum. Bakın 2 yıllık süreçte ben bunu hep söylüyorum.
Ya tam da zamanı buldum.
Çekmeköy Belediyesi ile alakalı, madem bu konuyu siz açtınız, ben biraz gireyim içine.
Gir başkanım gir.
Çekmeköy Belediyesi ile alakalı sokakta, sosyal medyada herhangi bir konuyla alakalı kişiler, belediye yönetimiyle alakalı herhangi bir konuyu biz 2 yıl boyunca gündeme getirdik mi? Getirmedik. Niye? Biz kendimize yakışmayan hiçbir şeyi gündeme getirmiyoruz burada. Bunlar belediyenin iç meseleleridir. Kendi içinizdeki sorunlardır veya işte söylentilerdir. Dolayısıyla bu konuların hiçbirine girmedik. Dedikodu lafını asla kabul etmiyorum. Bu birinci husus. Bakın 2 yıl oldu. Ne ben ne başka bir meclis üyemiz ne de Fatih Başkan, benden önceki grup başkan vekilimiz bu konuların hiçbirine girmedi. Yine girmeyiz. Biz bize yakışmayan hiçbir şeyi konuşmayız burada. Tekrar söylüyorum. Geçmiş dönem muhalefet anlayışını da biliyoruz ama. Hep söyledim.
Başkanım geçmiş dönem geçmiş dönemdir. Gündeme gel, bir konuya gel. Bu konuyu nerede duydun, kim söyledi, nasıl yapılmış? Ve kimler karışıldı?
Arkadaşlar lütfen. Sayın Başkanım müdahale edersin, söz vereceğim. Buyur.
Tamam.
Karşılıklı konuşmayın Şenol Başkanım lütfen. Genel kurula hitap et, ben söz vereceğim. Onda konuşmasına izin vermiyorum, bilgin olsun. Buyur başkanım.
Ben konuştum mu karşılıklı?
Yok yok, konuşma diyor, konuşun demiyor. Buyur başkanım.
Bugün bir ilginçlik var herhalde. Herkes tersinden kalkmış galiba. Gülali abi de başta olmak üzere.
Yok.
Şimdi tekrar söylüyorum bakın. Şimdi meclis üyemiz, tamam abi sen hariç, seninle ilgili demedim. Onları kastettim. Tamam. Seni söylemedim. Özür diliyorum seni söylediysen. Öyle anladıysan. Şimdi arkadaşlar, ilk defa bir önerge reddedildi. Ben meclis üyemiz bir önerge vermiş sonuçta. Yani normalde ben bu konuyla alakalı konuşmayacaktım. Sonuçta önerge verilmiş. Ama önergenin reddedilmesiyle alakalı Gülali abi orada cevap verdi. Ben hani zaten konuşmamda bunu belirteyim dedim. Şimdi kim söylemiş dedin. Biz 10 Ocak Gazeteciler Günü'nde de yine ilçemizde yerel gazetecileri ağırladık. Bakın tekrar bu konu gündeme geldi. Böyle bir kısım işte dedikodular diyorsunuz ya, biz bir kere dedikoduyla iş yapmayız, onu söyleyeyim. Konunun muhatabı da burada, kendisi de burada. Kendisinin burada konuşma hakkı yok en nihayetinde ama siz çok istiyorsanız Gülali abi 5 dakika meclisten çık, kendisiyle konuş. Kim söylemiş diye diyorsun ya, orada konuşursun.
Doğru konuş. Konuşuruz başkanım, konuşuruz.
Tamam mı? Ha, kim söylemiş diyorsun ya, söylüyorum işte.
Başkanım.
Dolayısıyla kendisi sosyal medya hesabından paylaşmış bir gazeteci olarak da böyle bir durumdan rahatsız olduğunu, Çekmeköylü kadınlar, işte bir kısım kadınlar neyse bunlara böyle bir söylem olduğunu belirtmiş. Bu konunun dile getirilmesini belirtmiş. En nihayetinde rahatsızlığını ifade etmiş. Bizler de meclis üyesi olarak, bakın burada yerel gazeteci arkadaşlar da var. Onların dile getirdiği konular özelinde söylüyorum. Yoksa kimse durup dururken bir şey söylemiyor en nihayetinde. Ben söylüyorum, bakın konunun muhatabı burada. Sosyal medya hesabından da paylaştığı için gazeteci kimliğiyle. Yoksa biz öyle sahte hesaplardan, işte bir takım hesaplardan paylaşılan şeyleri gelip burada konuşmuyoruz. Ama bir gazetecinin, Çekmeköylü bir vatandaşın dile getirdiği bir konu olursa elbette ki onu burada dile getirebiliriz. Bunda bir beis var mı? Soru önergesi vermeyelim mi? Dedikodu diyorsunuz. Bak ben sizi tekrar söylüyorum. İstersen çık bir 5 dakika orada söylersin. Bu birinci husus. İkinci husus. Küfür konusuna hadi diyelim ki siz dedikodu diyorsunuz. Doğru muyum? Ona mı diyorsunuz yoksa tamamına mı diyorsunuz? Onu bilmiyorum artık. Şimdi basından sorumlu kişi şeklinde başlayan önergenin diğer şeylerinden. Bu vatandaşın belediyede makam odası var mı yok mu? Var değil mi?
Olacak da.
Heh, olacak.
Basından sorumlusu olacak. Herkesin odası.
Tamam.
Kime oda verip vermediğini de sen sormak zorunda değiliz başkanım ya.
Ne demek sormak zorunda? Ya ben sormak zorunda değilim.
Eskiden 10 tane danışman vardı.
Bir dakika.
Yukarıda oturanlar vardı.
Soracağımız soruya sen mi karar veriyorsun?
Başkan odası olanlar vardı.
Arkadaşlar, arkadaşlar,
Lütfen başkanım. Başkanım lütfen ya.
Soracağımız soruya sen mi karar veriyorsun Bilal abi?
arkadaşlar lütfen.
Biliyordur kimin nerede oturduğunu.
Rica ediyorum lütfen.
Soruya sen mi karar veriyorsun ya? Nasıl konuşacağımızı, ne soracağımızı sana mı
Arkadaşlar.
Değil.
soracağız?
Geçmiş dönem geçmiş dönem.
Bir dakika.
Geçmişte ne yaptı?
Biz bir meclis üyesi herhangi bir konuda önerge verebilir, soru sorabilir, gündem dışı konuşma.
Yukarıdaki odaları boş. Doğru gelsin. Sorabilir.
Bu onun takdiridir.
Doğal hakkı. Doğrudur.
Bunu sen belirleyemezsin, ben de belirleyemem. Dolayısıyla böyle bir önerge vermiş. Önergeye dersin ki böyle bir şey yoktur veya böyle bir şey vardır veya hiç cevap vermezsin. Bu bu kadar basit bir şey. Niye bu olayı bu kadar abarttınız? Niye bu kadar hiddetlendiniz? Niye bu kadar öfkelendiniz? Bu geçmiş 2 yıl boyunca burada birçok önerge verildi. Bu da onlardan bir tanesi arkadaşlar. Yarın başka bir konuda yine önerge verilir. 5 yıllık süre sonunda yine önergeler verilecek. Siz her önergede böyle mi yapacaksınız? Önerge vermesin mi meclis üyeleri?
Biz de her önergeyi kabul etmek zorunda değiliz yani başkanım lütfen.
Tamam, aynı şeyi söylüyorum.
Biz bile mecliste biz Van'daki kız için önerge verdik. Araştırsın komisyonu kurdu. Ne önerge hepsini reddediyor.
Bilal abi ben oturayım gel sen konuş istersen.
Hepsini reddediyor. Bırakın
Arkadaşlar.
Gel ben oturayım sen konuş.
bunu ya.
Şenol Başkanım.
Gel konuş, konuş,
Sen beni
Bir saniye.
konuş, konuş.
Şenol Başkanım bir saniye.
konuşturmayacaksın, anladım. Şimdi dolayısıyla bu önerge konularına bu kadar takılmayın arkadaşlar. Meclis üyeleri bilgi alma mahiyetinde önergeler verebilir. Tekrar söylüyorum. Usulen bu önergelere cevap verebilirsiniz, vermeyebilirsiniz. Bu başkanın takdirinde. Dolayısıyla bu konuları gündem etmenin, böyle abartmanın, hiddetlenmenin hiç kimseye bir faydası yok. Buna gerek de yok.
Ben bunu özellikle istirham ediyorum arkadaşlar. Bir herhalde yanlış anlaşılma oldu. Siz kendiniz yanlış anladınız konuyu. Dolayısıyla hiç böyle şeylere gerek yok. Ortalığı da germeyin. Gerginliğe de mahal vermeyin. Sizden ricam. Evet. Şimdi bu basınla alakalı konu açılmışken yine ben devam edeyim. Geçtiğimiz ay söylemiştik hatırlıyorsanız. Bu paylaşımlara, yorumlar, ben de dahil olmak üzere yorumlar kapatılıyor, gizleniyor, siliniyor demiştik ya. Bu konuşmamızdan sonra herhalde bu serbest bırakılmış artık. Şu an belediyenin paylaşımlarına yorumlar açık bırakılmış. Artık altında yorumları görebiliyoruz. Mesela geçen gün kar yağdı. Bu karla alakalı Fevzi abi, konum seninle alakası yok. Kar temizliğinde mutlaka her sokağa giremeyebilir. Araçlar park eder. İşte bu geçmiş dönemde de olmuştur. Bu dönemde de olur, yarın da olur. Bütün sokaklara girmekte zorlanabilir. Eksik kaldığı, yetişemediği yerler geçmişte de olmuştur. Mutlaka olmuştur. Konu nasıl?
Ama yetiştik çok şükür her yere yetiştik. Her yere yetiştik.
Her yere yetiştik dediğin için konu şimdi sana geldi o zaman. Bak ben burada 35 sayfa çıktı aldım arkadaşlar, tamam mı? Hepsini tek tek yorumlar duruyor şu an. Sosyal medyada da gizlememişler. Helal olsun. Bu sefer gizlenmemiş. Bak okuyorum. Vatandaşın paylaşımları bunlar. Hepsini okuyorum. Sadece foto için çektiniz sanırım. <laughs> Evim caddede bir tane kar küreme aracı yok. Köroğlu Caddesi minibüs son durağının ormana doğru olan yerlere tuzlama istiyoruz. Merkez Mahallesi Esenyurt Sokak, Köroğlu Caddesi tuzlama ve küreme çalışması yapılmalı. Küçük çocuklarımızla kayma tehlikesi yaşadık. Maalesef ne otobanda ne de mahallede sizlere rastlayan olmadı.
Başkanım o Köroğlu hep diyen bir kişi değil mi?
Yok yok, farklı farklı. Farklı burada. Bunlar vatandaşlar yani. Girebilirsin. İsimlerini ben paylaşmayayım burada. Yorumları var hep orada. Hiç ekip göremedi. Bu başka yani. Başka sokaklar. İsim isim iki tane isim sokak olduğu için söylüyorum. Hiç ekip göremedik. Maalesef ve standart mesajları yapıştırıp yapıştırıp yolluyorsunuz. Güngören Mahallesi Pusula Sokağa da uğrar mısınız? Hamidiye Mahallesi Hamidiye Caddesi'nde oturuyorum. 2 kere belediye aradım. 4 saat oldu, gelen giden yok. Arabalar kaya kaya patinaj çekerek gitmeye çalışıyor. Resmin altına yazmış. Hangi yolları tuzladınız acaba? Mehmet Akif Mahallesi rezalet durumda. Çekmeköy Kapalı Pazar çevresi özellikle şu seviyede kar yağışında bile çok kötü durumda. Şahin Bey Caddesi de sıkıntılı. Mutlaka tuzlama yapılmalı. Belediye 15 günlük tatilde sanırım. Bu da eski foto olmalı. Sultan Çiftliği Atatürk Caddesi berbattı. Araçlar yolda kaldı. Gibi gibi arkadaşlar bir sürü paylaşım var yani. Okursam sabaha kadar okurum bunları. Yani
Çok güzel kamuoyu oluşturdu.
Yo, bunların hepsini ben çıktısını aldım.
Genel Başkanım hiç memnuniyet yok mu?
Bak söylüyorum, konuşmama bir müsaade ederseniz, tamam mı? Şimdi bir müsaade ederseniz, ha bundan önce her şey mükemmel, uçuyoruz, süperiz diye yorumlar vardı ya. Ben geçtiğimiz toplantıda söyledim. Vatandaşın arada mutlaka eleştirileri olur. Biraz önce söyledim bak. Her sokağa belediye giremeyebilir, her sokak temizlenmeyebilir. Bu araçların park etmesinden dolayı çalışmışlardır. 24 saatte çalışmış olabilirler. Ben bunu onun için anlatmıyorum ama siz ısrarla konuyu başka tarafa çekmeye çalışıyorsunuz. Ben burada belediye çalışmadı, eksiklik olduğu anlamında söylemiyorum bunu. Tekrar söylüyorum. Bizim dönemde de bu tarz şikayetler bu her belediyede olur. Her belediyede de olacaktır. Kar yağdığı sürece sonuçta belediyenin araç sayısı, personel sayısı belli. Mutlaka eksiklik olacak. Dolayısıyla güzel yorumlar yok mu? Var. Yani alkışlar, ölenler, işte süperiz, uçuyoruz, her yer tertemiz, yerlerde bir gram kar yok diyen yorumlar da var. Onlar var yani. Ama bunlar, ben bunu şey için söylüyorum. Hani bu yorumlar serbest bırakıldığında dolayısıyla vatandaşın böyle işte şikayet olur, talepler olur, eleştirileri olur. Her zaman gündeme gelebiliyor ki geldi yani gördüğünüz gibi. Dolayısıyla şimdi <laughs> Fevzi abi dedi ya, hiçbir sorunu yaşamadık. Vatandaş bunlar yani, sonuçta bunlar sahte hesapta değil. Hepsi isim soyisim belirterek paylaşmış bunları.
Ne hikmetse hepsi de kör oldu.
Hayır abi, Köroğlu iki tane var okudu. Arkadaşlar hepsi Köroğlu muydu? Size soruyorum. İki tane Köroğlu Caddesi vardı sadece. Diğerlerinin hepsi farklı sokaklar, farklı caddeler. Güngören diyorum, Mimar Sinan diyorum, bakın burada hepsi var. Ya yorumlara bakabilirsiniz. Orada hepsi de yazıyordur. Konu o değil zaten. Ben onu anlatmak istemiyorum. Ama hep bakış açınız farklı noktaya gittiği için beni de oraya çekmek istiyorsunuz. Tekrar söylüyorum. Kar sonuçta her sene İstanbul özelinde özellikle ilçemize yağmadığı zamanlar da oluyor. Ama bilemiyoruz tabii ki hava durumları belki önümüzdeki günlerde de olur, olmayabilir. Dolayısıyla vatandaşların böyle istekleri, talepleri söz konusu olamıyor. Bu basınla alakalı kısım olduğu için ben bunu özellikle belirttim. Bir de bu basınla, yine basından gidiyorum hep. Basınla alakalı geçtiğimiz günlerde yine bir sucuk, ekmek ve hamsi festivali yapıldı herhalde. Şimdi bakın arkadaşlar, bu sosyal medya algısı var ya, daha önce de söylemiştim. Yine bunları çıkardım. Öncelikle belirteyim. Bu sucuk etkinliği, hamsi festivali sadece Çekmeköy Belediyesi'ne, AK Partili belediyelere ait bir durum değil. Her belediye geçmişte de bugünlerde de baksanız kar yağdığında bu etkinlikleri yapıyor. Yıllardır biz de yaptık bu etkinlikleri ama o sosyal medya algılarında sanki bu etkinlikler ilk defa yapılıyormuş gibi böyle bir şey var, sunum hep o mahiyette. Bakın 29.020, ya bunlar bu arada Çekmeköy Belediyesi'nin sayfasından aldım bu çıktıları.
29.01.2023 Alemdağ Kültür Merkezimiz önünde gerçekleştirdiğimiz Çekmeköy Hamsi Festivalimizde balık ekmek ikramımız devam ediyor. Bakın. Hamsi ve Horon Festivalimiz tüm hızıyla devam ediyor. 12.11.2017.
Başkan ilk defa yapıldığına dair bir şey söylemedi ki. Sen oraya takıldın ama.
Program mı yani? Ne yani yapmayalım. Şunu mu deseydik bunu yapalım? 2017'de yapıldı, 2018'de
Bir ben konuşmamı bitireyim de sonra cevap vereyim, olur mu? Bölmeyelim. Ben başka bir şey anlatıyorum ya.
Arkadaşlar, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi grubu.
Ben başka bir şey anlatıyorum ya. Valla bazen boşa konuştuğumu düşünüyorum ama.
Şenol Başkanım, lütfen arkadaşlar.
Şimdi bakın 31.01.2024'te Karadeniz Rüzgarı bu pazarda Çekmeköy'de.
Önder Başkanım, not al. Başkanım not al.
Şimdi 4 Şubat'ta da yine Taşdelen Meydanı Kardiyum önünde. Yine 26.01.2022'de Doğa Park'ta gerçekleştirdiğimiz kar şenliği, burada sucuk ekmek dağıtılmış vesaire vesaire. Böyle şenlikler, etkinlikler var bu noktada. Bu konuyla alakalı hani sanki ilk defa yapılıyormuş şeklinde bana söyleyenler oldu da onun için söylüyorum.
İlk defa yapılıyordur diye bir deyim yok orada. Yapıldığına dair bir bildiri var orada.
Ben anlatamıyorum herhalde. Diyorum ki sizin arkadaşlarınızdan birkaç kişi bana söyledi, daha önce yapılmıyordu.
Aksine oradaki yorumları okursanız farklı, orada daha önce olduğuna dair ben
Ayşe Hanım, ben sizin arkadaşlarınızdan birkaç kişi bana söylediği için ben böyle bir cevap verme gereği duydum. Tekrar söyleyeyim mi?
kimdi arkadaşlarınız yanlış bilgi veren?
Tamam. Neyse, çok önemli değil. Onlar belki bilmiyordur. İlk defa yapıldığını görmüştür. Olabilir. Kötü niyette söylemiş olamazlar yani. Bakın daha önce burada uçurtma festivalleri yapıldı. Yine kütüphane, kitap fuarları yapıldı. Ya bunlar belediyecilik hizmetleri. Geçmişte de yapıldı, yapılmaya da devam edecek. Bu hizmetler yapılabilir, yapılmalı da. Sadece Çekmeköy Belediyesi'ne has bir durum da değil. Bundan sonra da yapılacaktır mutlaka. Güzel etkinlikler yapılmasını da temenni ediyoruz. Tekrar söylüyorum, bu konuyu niye söyledim? Birkaç arkadaş yani sanki belki görmemişlerdir. Kötü niyetle de söylemediler bunu. Onu belirtmek istiyorum.
Biz de sizi aydınlatalım. O arkadaşlarımız yanlış bilgi verdi.
Ayşe Hanım.
Bana bilgi vermedi ama <laughs> neyse, tamam. Evet. Festivallerle alakalı kısmı söyledik. Şimdi Çekmeköy mitingiyle alakalı birkaç şey söylemek istiyorum. Yine notlarım arasında. Arkadaşlar, geçen haftaydı yanlış hatırlamıyorsam, burada genel başkanınızla beraber bir miting yapıldı. Tabii ben orada konuşmaların bir kısmını dinlemiştim ama kaçırdığım bazı şeyler oldu. Arkadaşlar söyledi. Şimdi öncelikle bu mitingin yeriyle alakalı bir konu var. Biliyorsunuz Hamidiye Mahallesi'nde yapıldı bu miting. Sizler de katıldınız, hepiniz oradaydınız. Ben de oraya yakın bir yerde oturuyorum. Şimdi Şahin Bey Caddesi diye Sayın Genel Başkan'ın Şahin Bey Caddesi diye tabir ettiği yer muhtemelen Madenler Meydanı'nı kastediyor diye düşünüyorum. Yani Şahin Bey Caddesi'nde öyle bir
Değil, değil. Her zaman yaptığımız.
miting alanı Şahin Bey.
Başkan şöyle hatırlat, daha önce bir faaliyet yapmıştık ya hani.
Arkadaşlar.
Heh.
Biz yaptık
Arkadaşlar.
Tamam.
dedi yani vali.
Neyse, Madenler Meydanı veya Şahin Bey Caddesi, ikisi de olabilir. Çok şeyi tam hatırlamıyorum ifadeyi de. Şimdi arkadaşlar, miting yapılan yer bence gayet güzel bir yer. Bu arada ben de ilk defa, çünkü eve giderken de önünden geçtim. Ne bir trafik oluşmuş orada, ne orada işte yanında kapalı spor kompleksi de var. Vatandaşların ihtiyacını giderebileceği, en azından lavabo ihtiyaçlarını giderebileceği. Bence çok muazzam bir yer. Orası okul alanı biliyorsunuz. İnşallah okul yapılana kadar bu tarz programlar olursa, bence bundan sonra o alanın, yani her siyasi parti için söylüyorum bu arada, değerlendirmesini de ben kendi adıma tavsiye ediyorum. Vatandaşı da yormayan, dolayısıyla ulaşımı da kolay bir yer. Onu öncelikle belirtmek istiyorum. Hiçbir sorun
Yapmayın, dolduramazsınız orayı.
Nasıl?
Dolduramaz mı?
Öyle mi? He, tamam.
39 ilçeyi taşıyıp da dolduramaz.
Tamam, her ilçeden 50 kişi geldiğine göre 2000 kişi yapar.
Pardon yani.
Toplam 3000 kişi falan vardı. 1000 kişi gelmiş olabilir. Doğrudur.
Ya mübarek bir de bana söyleme ya.
Doğru. Evet. Şimdi arkadaşlar, şimdi bir konuşmama devam edeyim.
Ayakta 16 kişi geldi.
Arkadaşlar ya bugün hepiniz ne güzel böyle ya vallahi ya.
Şimdi tekrar söylüyorum.
Ya not alın da cevap verin lütfen.
Şimdi arkadaşlar, miting alanı ile alakalı Sayın Genel Başkanı, yani ben tabii ona cevap mahiyetinde değil, ona bir cevap verme durumum yok zaten de. Şimdi şeyi söyleyeyim. Burada AK Parti Çekmeköy Teşkilatı korktu, işte bize burayı vermedi. Sizler bizleri tanıyorsunuz. Bizim, yani hepimiz komşuyuz en nihayetinde burada.
Çok iyi tanıyorsun.
Nasıl?
Çok iyi tanıyoruz.
Ya herkes birbirini tanıyor. Sizler canı gönülden Çekmeköy AK Parti Teşkilatı'nın burayı, ya işte bizim söylemiş olma ihtimalinizi samimiyetle soruyorum. Böyle bir ihtimal var mı sizce? Var mı? İnanıyor musunuz buna? Evet ya. Siz söylediniz, sizin yüzünüzden vermediler, siz verdirmediniz burayı. Buna samimiyetle soruyorum bakın. Nasıl? Çekmeköy AK Parti Teşkilatı olarak var mı? Abi, ya ona da soracağım, onu da soracağım. Çekmeköy AK Parti Teşkilatı diye belirttiği için Sayın Genel Başkan soruyorum. Gerçekten samimi olarak böyle bir şeyiniz var mı? Bak ben bu konuda iki tane çocuğum var. İkisinin üstüne de yemin ediyorum böyle bir konu asla yok. Bak tekrar söylüyorum. Bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi hala bir şeyler aramaya çalışıyorsunuz ya. Onun için söylüyorum. Bak, bazı şeyleri birbirimize bir şeyler yakıştıracağımız zaman doğru şeyler yakıştırmamız lazım. Sizlerin hepinizin, muhtemelen hepiniz oradaydınız zaten. Ya Çekmeköy AK Parti Teşkilatı ile bunun ne alakası var kardeşim? Sayın Genel Başkan, böyle bir şey yok. Onların da bir dahili yok. Onların da bir şeyi yoktur diye söyleyemediniz mi? Ben söylemenizi isterdim. Bizim hukukumuzu korumak adına. Ben öyle bir şey olsa sizin adınıza mutlaka söylerdim. Kesin söylerdim. İkincisi il başkanlığı. İl başkanlığı diyorsunuz ki işte emniyete, valiliğe Yine genel başkanın açıklamalarından söylüyorum. Talimat vermiş, yaptırmasın. Şimdi Şahin Bey Caddesi veya işte Madenler Meydanı Hamidiye'deki o alana çok uzak bir yer mi? Değil. Herhangi bir sorun yaşandı mı orada Hamidiye'de? Yaşanmadı. Bak tekrar söylüyorum, kişisel olarak çok iyi yani bir öncülük oldu sizin başlattığınız bir şey oldu. Burada güzel bir bence toplanma alanı şeklinde gayet güzel, verimli bir alan oldu diye düşünüyorum. Dolayısıyla il başkanlığının valiliğe, emniyete böyle bir talimat verme yetkisini hani siyasi manada söyleyebilirsiniz. Ona bir şey diyemem. Ama böyle şeylere gerçekten inanıyorsanız ben şaşırıyorum, hayret ediyorum arkadaşlar. Böyle bir şey asla yok. Ya sonuçta böyle bir engelleme, şurada yapmayın, burada yapın, burası daha kötü bir yer, dağ başında yapılmadı yani. Çekmeköy'ün en merkezi lokasyonunda, ulaşım anlamında da herkesin toplanabileceği bir alandı diye düşünüyorum. Şimdi orada tabii yine Sayın Genel Başkan'ın işte söylediği bazı konular var. Faaliyet raporuyla alakalı herhalde. Yani işte 36.000 ton asfalt atıldı. Şu bordür, tretuvar, ben çok şaşırdım yani. Bir genel başkanın bu konularda bahsetmesi hakikaten şaşırdım. Yani sonuçta faaliyet raporları belediyemizin sitesinde belli. Örnek veriyorum, 2023 yılında zaten 36.754 ton asfalt atılmış. Yama ve serme işlemi dahil olmak üzere. Ondan önce 30 bindir. Ondan önce 40 bindir. Her sene değişir bu yani sonuçta. İlave sokaklar olur yani ama bu gündeme getirilecek yani en azından böyle bir genel başkanın sunacağı bir şekilde olmasına hakikaten şaşırdım. Okullara arıtma suyu sebilinden bahsetti yine. 54 okula ücretsiz arıtma suyu sebili. Ben geçen dönem Büyükşehir Meclis Üyesiyken Bora Bey de hatırlar. O dönemki İSKİ Genel Müdürü vardı. İSKİ'nin sularının yani evlerde içilen dahil olmak üzere tamamen güvenilir ve içli. Herkesin çeşmeden su içmesi. Ben evime su almıyorum diyordu. Çeşmeden suyu içebilirsiniz diyordu. Dolayısıyla ondan sonra gelen genel müdürler de bu söylemi devam ettirdi. İSKİ'nin suları tamamen güvenli ve içilebilir. Biz içiyoruz diye belirtmişti özellikle. Dolayısıyla Çekmeköy dahil